Demektir. Her neyse. Melekler cenneti gezdiriyorlar Adem Aleyhisselam'a. Adem Aleyhisselam, bu söylediğim vaka İncil'e dayanır. Kur'an'da yoktur. Melekler cenneti gezdirirlerken havada mahya gibi bir nurani yazı gördü Adem Aleyhisselam. Bu nedir dedi. Melekler dedi ki bu senin sülbünden gelecek olan en son peygamberin kelime-i tevhididir. Bu nurani yazı La ilahe illallah Muhammeden Resulullah'tır. Bu yazının ihtişamından gözleri kamaşan Adem Aleyhisselam dedi ki ne olaydı ne olaydı, ben bu yazıyı hep göreydim karşımda. O zaman Allah'ın bildirmesiyle melekler ona dedi ki baş parmağının tırnaklarına bak. Baktı ki tırnaklarında o yazı küçültülmüş olarak mevcut. Nurunla gözlerimi nurlandır ya Muhammed diyerek 3 defa öptü, gözüne sürdü. Camide görürsünüz. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah dendi mi öper. Sonra niye yapıyorsun bilmez. Bu İncil'e dayanır. Adem Aleyhisselam'ın sünnetidir. 40 sene Seylan Adası'nda kaldıktan sonra aklına bu vaka gelir. Murad-ı ilahi. O zaman tırnaklarını öper. Muhammed Aleyhisselam hürmetine beni affeyle ya Rabbi der. Allah-u Azimüşşan Cebrail Aleyhisselam'ı gönderdi. Onun refakatinde Arafat'a geldi. Havva anamız da Cidde'ye indirmişti. Kadın olduğu için ona yakın bir yerde buluşturdu Cenab-ı Allah. Arafat Dağı'nda bir Arefe günü buluştular, tövbekar oldular, nedamet getirdiler. Hac menasiki bütün enbiyanın hareketlerini canlandıran, onu yaşayan, yaşatan bir hadisedir. Arafat'taki vakfe Adem Aleyhisselam'ın vakasını hatırlayarak yapılır. Allahu Azimüşşan ona affını bildirdikten sonra talebinden munzam olarak her kim senin ümmetinden, dininden, çünkü onun dini de İslam, buraya senenin aynı günde gelir de af dilerse onları da affedeceğim. O yalnız kendi affını istedi.
Nefsime zulmettim dedi. Beni affeyle dedi. Kur'an'ı ifadeyle. Şimdi bizim ümmetimizden insanlar bunu öperler, bilmezler. İşte bu İncil'e dayanır. Bu vakat Kur'an'da yok. Demek ki bir hakikat ihtiva eder. Bir cümle olsun aslından kalmıştır diye hürmetsizlik etmeyiz. Ama mensuhtur o cümlede. Aslı Allah'tan olsa bile aslı da mensuhtur. Hükümden kaldırmış. Devlet bir kanunu kaldırmış. Yerine başka kanun koymuş. Sen de ki ben eski kanuna tabi olmak istiyorum. İstediğin kadar de. Hüküm ifade etmez. İncil'in gerçeği ellerinde olsa, Tevrat'ın gerçeği ellerinde olsa gene gittikleri yol yanlış. Kaldı ki ne İncil'in akla mantığa uyan bir muhtevası var ne de Tevrat'ın. Şimdi size Tevrat'tan misal veriyorum, bir de İncil'den versem daha beter. Ama bildiklerinizden bir misal söyleyeyim. Sen bir adamın hakkına tecavüz ettin. Seni papa affediyor, papaz affediyor. Gidiyorsun kiliseye, bir para veriyorsun, günahını itiraf ediyorsun, cinayet işledin, hırsızlık yaptın, af çıkarıyorsun. Hak sahibi nerede? Ortada yok. Papaz nasıl kendine ait olmayan hakkı affediyor? Allah kul hakkına karışmıyor. Şu İslam'ın üstünlüğüne bak. Hak sahibi kimse seni o affeder diyor. Ben karışmam. Şimdi şu hükümle şu Hristiyanlığın şu manzarasına bak. Allah var mı? Var. Ama ortağı da var. Oğlunu kendine ortak etmiş, Cebrail'i kendine ortak etmiş. İslam'ın özü vahdaniyet esasından Allah'ı bilmek. Vahdaniyet. Ekanım-i selase, akıl mantık dışı bir davadır. İsa Aleyhisselam'ı bir kadın doğurdu efendi, kadın, kadın.